Herkese merhaba, ben Adım Adım Dönem Başkanı Kıvanç Ergun. İçinde bulunduğumuz ve salgınla mücadele ettiğimiz dönemde biliyorsunuz S T K'larla bir araya geldik ve neler yaptıklarını sorduk. Şimdi ufak ufak yeni normal dediğimiz hayata başladık. Ama henüz kitlesel halde bir harekete katılamıyoruz, koşamıyoruz. Yarışlar henüz yapılmaya başlanıyor. Daha da tam belli değil, muğlak her şey. Ne kadar fiziki olacak, ne kadar sanal olacak. Önümüzdeki günlerde onu göreceğiz. S T K'larla konuştuktan sonra bu sefer de istedik ki S T K'lar için koşan gönüllü koşucular, iyilik peşinde koşanlar ve S T K'lardaki faydalanıcı grupları bir araya getirelim. E, kimi S T K'larda direkt faydalanıcı grupla konuşabiliyorken, kimi S T K'larda da e, gerek hastalıktan dolayı gerek konuşamayacak durumda olduğu için faydalanıcı grubun yakınlarıyla bir araya geliyoruz. E, bugün e, annesi Alzheimer e, hastası olan Süheyla Hanım aramızda ve e, gönüllü koşuculardan Itır Erhart aramızda. Itır aynı zamanda e, Adım Adım'ın kurucularından e, ve kendisi de e, bir şekilde faydalanıcı grup sayılıyor aynı zamanda. Birazdan detaylarını anlatacaktır. E, Süheyla Hanım, sizinle başlayalım. Alzheimer Derneği ile yollarınız nasıl kesişti? Nasıl bir araya geldiniz? Ee, öncesinde annenizle neler yaşıyordunuz? Derneğe gidip gelmeye ve onlarla irtibat kurmaya başladıktan sonra neler değişti hayatınızda? Buyurunuz.
Teşekkür ederim. Ee, Alzheimer Yaşam e, e, Gün, e, Derneği ile ilgili şöyle çok bunaldığım bir gündü. Yine annemle ilgili sıkıntılar e, yaşarken e, çok bunalttık. E, yani bu hastalığı bilenler zaten biliyordur. E, hasta bakanların ne gibi zor şartlarda, ne gibi zorluklar yaşadığını. Yine öyle beni çok bunalttığı bir günde, elinde olmadan bunalttığı bir günde e, ben bir arayış içine girdim, internete girdim. Dedim bunun dedim bir çare bulmam lazım. Nedir, nasıl olabilir? Yani kimler ne yapıyor, başkaları nasıl baş ediyor bu işte diye. Girdiğimde zaten Alzheimer yazar yazmaz ben bir yaşam evini buldum. Hemen ilk etapta karşıma çıktı. Ee, sonra orayı hemen aradım. Zaten telefon numarası görür görmez sanki benim için bir can simidiydi o. Hemen açtım e, telefon. O zaman e, orada e, sosyal hizmet uzmanımız Kamil Bey vardı. Onun o sıcacık karşılaması, o güzel e, e, yumuşacık ses tonuyla konuşması, e, beni sanki e, kırk yıldan beri tanıdığım bir Baba veya ne bileyim bir abi şefkatiyle karşıladı. Ve benim e, anlatmadan e, beni anlayan, e, anlatmadan beni anlayan bir insan olduğu için e, hemen oraya gitmemi e, gerektirdi. Ben dedim çok yakında, ben Gayrettepe'de oturuyorum annemle birlikte. E, o da e, Ok Meydanı'ndaydı. Ben dedim oraya gelebilir miyim? Hemen dedi, gelebilirsiniz dedi. Atlayıp gittik, tanıştık. Annemi de götürdüm. E, annem de e, ilk etapta tabii tedirgin oldu. Niye buradayım? Neden buraya geldim? Kim onlar? Falan gibi. Ondan sonra e, ilk günde zaten sadece bir görüştük, e, tanıştık. Ondan sonra e, ben yine e, o e, grubun içinde olan e, Gül hemşiremiz var bizim. O da dünya iyisi, dünya tatlısı bir insan. Ondan sonra e, Kezban'ımız var yine, o da hastalarımızla ilgilenen, e, bizi e, sıcacık yemekleriyle doyuran, güzel kahveleriyle falan e, veren e, Hüseyin abimiz. Hepsi o kadar sıcak karşıladı ki bizi. E, ben zaten oraya devamlı gidiyormuş gibi hissettim kendimi. Sonra e, hemen bize gün verdiler. Dediler ki şu şu günler siz buraya gelin. Yani haftanın iki günü e, gidiyor bir grubumuz. Diğer grupta haftanın üç günü gidiyor. E, annem dediğim gibi önce anlamadı ne yaptığını, e, ne, neden öyle bir şey olduğunu. E, hep böyle zaten insanlara karşı mesafelidir. Hemen öyle ısınamaz insanlara. Önce baktı, sonra bizim günümüz geldiği zaman tekrar gittiğimizde annem de yavaş yavaş alıştı. Bir de zaten oradaki personelin anneme o, o sıcak yaklaşımı onu çok yani hastalardan önce, hasta demiyoruz biz onlara gerçi. Ne diyoruz onlara? Misafirler diyoruz. E, misafirlerimizden çok annem personele çok çabuk ısındı. E, onlarla hemen kaynaştı. İşte nereye gidiyoruz dediğimiz zaman işte Kezban'a gidiyoruz, işte Gül Hemşire'ye gidiyoruz dediğimiz zaman annem oraya bayılıyordu. Hemen tamam gidelim falan diye. Öyle başladık. Yani e, annem için de e, güzel oldu. Annem için değişik bir ortam oldu. Evde sıkılıyordu haliyle tabii tek başına. E, ama bizim için, e, benim ve kardeşim için, kardeşimle birlikte bakıyoruz anneme. E, bir hayat kurtarıcıydı orası. Gerçekten e, annemi e, oraya bıraktığımız zaman e, biz de birazcık nefes alabiliyorduk. Önceleri tabii yalnız bırakamadık. Belli bir süreç geçmesi lazım onun alışana kadar. E, yani terk edilmiş hissi olmasın diye. E, arada bir üst kata çıkıp orada e, biraz vakit geçiriyorduk. Tekrar görünüyorduk ona ki hani biz buradayız, merak etme, senin de burada görevlerin var. Onlar da orada etkinlik yapıyorlardı. İşte sabah sporu yapıyorlardı. E, sonra işte kahve içiyorlardı. O, o gibi şeyler yapınca bazen sohbet ediyorlardı.
E, diğer e, yakınlarıyla beraber. Evet, e, onlar işte kahve içiyorlar. Bizler de e, orada misafir yakınları olarak kendi aramızda e, böyle bir grup oluşturup işte bazen dışarı çıkıyorduk. Dışarıda bulup parklara falan gidip orada muhabbet ediyorduk. Yani onlar oradaki kendi içinde e, e, misafirlerle dostluk kurarken biz de hasta yakınları e, dostluk kurduk ve çok güzel dostluklarımız var. E, biz e, yaklaşık beş seneden beri oraya gidiyoruz ve beş seneden beri artık benim e, birçok ailem oldu. Yani annem de e, çok fazla güzel bir şekilde gelişti. Sohbeti güzel oldu. E, insanlarla daha güzel diyaloglar kurmaya başladı. E, biz evde yalnız başımıza olduğumuz zaman annem bizimle o kadar güzel sohbetler etmiyor. E, ama başkalarıyla olduğu zaman çok daha güzel. Yani e, sosyalleşti diyebilirim. E, çok çok faydasını gördük orada annem açısından. E, o yüzden e, böyle yerlerin çok çok daha fazla olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bazı insanlarımızın e, uzak semtlerden gelmekte zorlandığını biliyorum. E, o yüzden de e, yani yine çok teşekkür ediyoruz Itır Hanım'a da bize destek olduğu için. E, böyle yardımların çoğalmasını da diliyorum. E, bu sabah e, sevgili e, hocamız şey e, Işın hocam da televizyondaydı. O da biraz orada anlattı. Daha fazla olması gerektiğini falan söyledi. E, hastalara kesinlikle çok faydası var böyle yerlerin. Onların sosyalleşmesini sağlıyor ve e, içine kapanmalarını engelliyor. Yani dediğim gibi orada çok güzel bir ortam oluşuyor.
Hı hı.
E, bir, bir de yaşıtların bir araya gelmesi ve aynı dertten müzdarip olan kişilerin orada birbirlerini daha iyi anlıyorlar. Yani şimdi e, diyelim ki sizler bizler gibi insanları onlar pek muhatap olamıyorlar, onlarla konuşamıyor. Çünkü onlar aynı seviyede oldukları için hemen hemen daha iyi anlıyorlar birbirlerini. E, yani e, ben oraya gittiğim güne e, çok e, minnettarım orada bizi ilk karşılamalarına. E, dolayısıyla e, yani ömrümüz de vefa ettiği sürece oraya gitmeyi düşünüyoruz.
Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Aslında hep e, annenize ne kadar iyi geldiğinden bahsettiniz ama gündüz yaşamı ve biraz da hasta yakınlarının kendilerine vakit ayırabilmelerine de imkan tanıyor, değil mi? O da çok önemli.
Tabii. Tabii işte dedim ya, orada arkadaşlarla beraber diğer e, hasta yakınlarıyla bizler de dışarıya çıkıp biraz olsun nefes alabiliyoruz, hava alabiliyoruz. Yani değişik ortamlara girip en azından konuşurken, sohbet ederken sözümüz kesilmeden, araya o küçük çocuklarımız <laughs> girmeden, ki biz onlara artık çocuklarımız diyoruz, e, onlar araya girmeden çok güzel sohbetler edebiliyoruz. Bir de ortak konumuz olduğu için E, yani pek hoş olmasa da genelde hep hastalık sohbetimiz ama zamanla biz karar verdik aramızda. Artık hastalıktan bahsetmeyelim, başka konulara da değinelim. E, gündemimizde işte Türkiye'de, dünyada neler oluyor, neler bitiyor, o tarz şeyleri de gündemimize getirelim dedik.
Hı hı.
Çünkü devamlı hastalıktan bahsedince bizler de çok e, tükenmişlikler yaşadık.
Hı hı.
Yani ben e, şahsen e, kendim de yardım aldım.
Tabii, tabii.
E, ve bun, bunun da gerekli olduğunu düşünüyorum. Bundan da utanmıyorum çünkü normal, bunun da insanız çünkü e, belli bir zaman sonra e, yaşıyorsunuz o tüken, tükenmişlikleri. E, dolayısıyla e, herkese de tavsiye ederim. Yani hasta bakıp da e, yok hayır ben buna ihtiyacım yok e, deme, dememelerini umuyorum. Çünkü gerçekten de çok da faydası oluyor. E, sonra işte haftada orada e, işte ayda birkaç kez toplantılar yapıyoruz. Haftada bir. E, değişik değişik. Bazen işte e, uzmanlar geliyor, e, e, psikologlar geliyor. Orada bize çok güzel e, yardım e, alıyor, fikirler veriyorlar. Gerek hastalıkta gerekse kendimiz ne yapabiliriz gibi. E, bir de teknik konular var tabii. Yani bu teknik konu dediğim e, daha çok işte bu resmi dairelerle ilgili neler, vasi davaları şunlar filan, onlarla ilgili de bilgi alıyoruz. Yani biz çok fazla yararlanıyoruz. Ve dediğim gibi yani bize dönerseniz, hasta yakınlarına dönerseniz bizler için de orası e, bir, bir nefes alma yeri diyeyim. Yani orada hastalarımızı bıraktıktan sonra bir çocuk yuvası düşünün. Çocuk yuvasına çocuğunuzu bırakıp ne yapıyorsunuz? Bir yerlere gidiyorsunuz, işlerinizi görüyorsunuz. Yapamadıklarınızı yapıyorsunuz. İşte bir arkadaşla buluşup sohbet ediyorsunuz. E, o yüzden bizim bize çok çok faydası oldu. Ayrıca biz etkinliklere de katılıyoruz. Biz de kendi aramızda mesela günler düzenliyoruz. E, günler düzenlediği sabah e, kahvaltılarına gidiyoruz. Uzun uzun e, kahvaltılar yapıyoruz. Kendi aramızda gün yapıyoruz. Daha küçük gruplar olmakla birlikte e, gün yapıyoruz aramızda. Aynı dönem başlayan mesela biz dört beş tane aileyiz. Gün yapıyoruz kendi evlerimizde. Sonra bize yük oldu kendi evimizde hazırlanmak. <laughs> Dedik hadi dedik biz dışarılarda yiyelim de şey yapalım. Şimdi pandemi döneminde hepimiz evlere kapandık ama inşallah o günleri tekrarlayacağız yine. Ondan sonra yani e, paylaşmak gerçekten dertleri azaltıyor.
İnşallah. Hı hı.
Bunu anladık. Bir arkadaşımız mesela bir şey söylediği zaman hastasıyla ilgili, aa diyorsun benim annemi mi gördü acaba anlatıyor, ne anlatıyor, benim aynısını anlatıyor. O yüzden de biz, bizim işimiz daha kolaylaşmış oluyor o zaman. Çünkü aynı şeyi diğer hastada yaşıyor olması, aa diyorsun evet demek bu dert sadece senin başında değil, bak o da yapıyormuş aynı şeyi diyoruz. Daha kolay olmuş oluyor bizim için.
Teşekkür ederim.
Ee, yani Çok çok güzel, bizim için çok büyük bir destek orası.
Hı, çok sağ ol. Itır'cığım, e, sen ne diyeceksin? E, başta da dediğim gibi bunu sana sormak biraz manidar.
Hı hı.
Çünkü iyilik peşinde koşmanın nasıl bir şey olduğunu en iyi anlatacak kişilerden birisin sen, e, adım adım kurucularından olarak. Ne hissediyorsun iyilik peşinde koşarken? Özellikle de e, kendi ailende benzer bir durum varken e, benzer durumdaki diğer kişilere yardım ediyor olmak nasıl bir his?
Evet. Evet, e, iyilik peşinde koşmadım halimi hatırlamıyorum <laughs> aslında Kıvanç'ım. Belki öyle başlayabilirim. E, gerçekten e, tabii adım adımın ilk gününden beri e, içindeyim ve iyilik peşinde koşuyorum. E, daha önce nasıl bir hayatım vardı, etrafımda kimler vardı, onlar <laughs> ne yapardı? Bazen böyle hatırlamak için e, durup düşünmem gerekiyor. E, çünkü benim için e, artık hani yaşamın olmazsa olmazı. E, yani etrafımızda çok fazla e, sosyal sorun var, çok fazla e, tabii eşitsizlikler var, e, sağlığa erişimi olmayan insanlar var, eğitime erişimi olmayan çocuklar var, e, doğayla ilgili sorunlar var. E, ve bunun bir yerinden e, tutabiliyor olmak e, ve aslında e, koşarak e, gerçekten fayda yaratabiliyor olmak bağımlılık yapıyor. Bende de yaptı, hepimizde olduğu gibi. E, ama Alzheimer Derneği özelini, e, o benim için çok duygusal bir e, koşu oldu aslında. E, çünkü benim de anneannem e, çok e, ilham aldığım bir kadındı e, anneannem. E, çok e, hani e, o dönemde e, işte okumuş, ondan sonra yüksek lisansını yapmış ve e, hayat boyu kendi parasını çalışmış, eczanesinde e, çalışmış ve hem çocuklarına hem bizlere e, müthiş bir rol model olmuş, çok güçlü bir kadındı. E, tabii Alzheimer tanısı konduktan sonra e, benim bildiğim anneannem e, her geçen gün benim bildiğim anneannem olmamaya başladı. E, yani çok yavaş bir süreç. E, tabii Süheyla Hanım da e, çok yakından yaşıyor. E, böyle yavaş yavaş e, karşınızda o tanıdığınız, bildiğiniz insanın e, başka birine, sonra da neredeyse başka bir canlıya dönüştüğüne tanıklık ediyorsunuz. Yani yavaş yavaş hani neler yaptığını hatırlamıyor, ondan sonra bir süre sonra sizin kim olduğunuzu hatırlamıyor, sonra artık iyice ileri aşamalarda nerede olduğunu, zamanın kaç, işte saat kaç, hangi yıldayız yani ve daha sonra da hani kendi kim, bunun da farkında olmuyor. O dönemde ben doktora tezimi yazıyordum ve benlik üzerineydi. Yani üzerine çok düşündüğüm, çok okuduğum, yani hem nöroloji tarafında hem bunun işte felsefi olarak yani o bene ne oluyor Alzheimer'da. Çok yoğun çalıştığım bir konuydu. Daha sonra bir kitap oldu. Yani anneannemin o yaşadığı ve Alzheimer gerçeği gerçekten benim için çok çok derin bir konu.
E, ve Alzheimer Derneği e, adım adıma girince e, tabii onlar için koşmayı çok istedim. E, çünkü sizin de bahsettiğiniz gibi Süheyla Hanım, e, etrafındaki insanlar çok etkileniyor. E, benim anneannem e, teyzemin evindeydi ve bir bakıcısı vardı. Biz de sürekli onu ziyarete gidiyorduk. Ama e, teyzemin, bizlerin, bakıcının yaşadığı çöküntü aslında bir süre sonra e, acı, sıkıntı e, ya da endişe yaşamayan Alzheimer hastasından çok daha fazla oluyor. E, ve sizin orada e, hem evde bakımı öğrenmeye ihtiyacınız var. Yani özellikle de imkanlar kısıtlıysa ve tam zamanlı destek alamıyorsanız e, nasıl bakacaksınız? Yani kapıyı açıp gidebiliyor. E, çok tedirgin olabiliyor, ağır e, endişe yaşayabiliyor ve o tabii size de yansıyor. Yani çok güzel açıkladınız. Hani sizin de tabii e, ruh haliniz, yani sizde de anksiyeteyi, depresyonu e, tetikliyor. E, o yüzden e, yani böyle bir derneğin varlığı hem evde bakıma e, destek olunuyor olması, e, hem de e, gittik gördük tabii e, Kuştepe'nin girişinde, hem de ben de uzun yıllar orada Bilgi Üniversitesi'nde çalışmıştım. E, muhteşem bir e, mekan ve aynı sizin söylediğiniz gibi oradaki e, paylaşım çok değerli çünkü yalnız olmadığınızı fark ediyorsunuz. Yani Alzheimer'lı yakını olanlar e, aynı işte diğer e, hastalık grupları gibi, e, diğer belki sosyal dezavantajlar gibi kendileri gibi olanların yanında e, çok güçlü aidiyet duygusu hissediyorlar ve yalnız olmadıkları e, duygusu onlara çok iyi geliyor.
Evet.
Çok iyileştirici bir yanı var. E, hem e, değil mi?
Kesinlikle.
Ee, yani o yüzden mesela benim anneannemin zamanında e, yoktu, merkezde yoktu ve e, anneannem evde e, bir bakıcıyla ve e, bakıcılar da yani e, belki siz de yaşadınız ya da çok duyuluyor. Yani bakıcı da Alzheimer'lı birine bakmaktan çok keyif almıyor. Çok yetnesat bir şey ve her geçen gün e, ağırlaşıyor.
Anladım.
O yüzden e, sürekli yeni biriyle de, yani e, siz bir hasta yakını olarak da sürekli bakıcıların da gitmesine e, sürekli tanıklık ediyorsunuz. Ya da çok çeşitli farklı evreleri olabiliyor Alzheimer'ın ve e, bakan kişi de çok rahatsız, tedirgin olabiliyor. E, o yüzden hani böyle bir mekanın e, varlığı e, beni çok mutlu etti ve anneannemin anısına e, koştum. Hatta annem de koştu e, o sene. Hem annem hem ben e, anneannemin anısına, e, diğer hasta yakınlarına e, ve Alzheimer hastalarına destek için koştuk. Gerçekten benim için e, duygusal olarak da e, yani çok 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 anlamlıydı. E, ve hani e, <laughs>
Teşekkür ederiz size bu yüzden.
ya çok, evet, beni de iyileştirdi inanın. Yani bunu yapabiliyor olmak, e, Benzer bir süreçten geçmekte olan insanlara küçücük de olsa e, bir destek verebilmiş olmak, konuyu gündeme getirmek, e, inanın o bile çok değerli.
Yok. Evet.
Yani bunun konuşulması, e, o yüzden çok ben de çok mutluyum bunu yapabildiğim için.
Tabii tabii. Süper. Süper. Sizin gibilere çok ihtiyacımız var.
Çok sağ olun. Sizin de samimi paylaşımlarınız çok değerli. Ee, yani yüksek sesle konuşabilmek aslında e, çok değerli bu konuları.
Evet.
Yani zor olduğunu yüksek sesle söyleyebilmemiz lazım. Ee, bu hastalığı yaşayanlar bizim canımız, e, annemiz, babamız, anneannemiz ama çok zor.
Muhakkak.
Ee, yakınlar için gerçekten çok zor ve destek çok kritik, e, dayanışma çok kritik.
Kesinlikle.
Ee,
Bazı hastalar, pardon özür dilerim, bir şey
çok pardon, çok pardon. Yok yok, buyurun. Ben sonra eklerim.
he, bir şey eklemek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü bazı e, hasta yakınları hastalarının e, hasta olduğunu, yani Alzheimer olduğunu e, pek e, gündeme getirmek istemiyor.
Evet.
Yani özellikle böyle sosyal ortamda e, gizliyorlar.
Evet.
İşte geçmiş zamanda çok güzel bir e, ne bileyim e, kariyeri olduğundan dolayı, geçmiş yaşamda iyi şeyler yaptığından dolayı mesela utanıyorlar.
Evet.
Diyorum ki nasıl böyle bir şey için utanılabilir?
Evet.
Bu bir hastalık sonuçta. E, mesela e, bizim e, toplantılarımızda, etkinliklerimizde e, e, şeyler de geliyorlar mesela. E, televizyon kanalları geliyor veya gazeteler geliyor.
Hmm.
Orada resim çektirmek istemeyenler, biz hep ön plandayız. Ben diyorum istediğiniz kadar çekebilirsiniz.
Tabii.
Yeter ki sesimizi duyun. Bizim gizleyecek hiçbir şeyimiz yok.
Tabii.
O yüzden e, bazıları mesela istemiyorlar. Hayır diyorlar. Ben diyorlar mesela bu şekilde duyulmasını istemiyorum. O yüzden e, ben bunu çok yanlış buluyorum.
Hmm.
Çünkü ayıp bir şey değil. Bu da bir yani Allah'tan gelen bir hastalık, yapacak hiçbir şey yok. Herkesin başına gelebilecek bir hastalık. O yüzden bu vesileyle bunu da söylemiş olayım. Böyle hastalar olanlar kesinlikle utanmasınlar.
Evet.
E, bir sakıncası yok.
Evet.
Bilinsin, bilinsin ki bir faydası olsun başkalarına. Çünkü birçok hasta gün geçtikçe daha da fazlalaşıyor bu hastalık. Maalesef fazlalaşıyor.
Tabii.
O yüzden herkes ne olduğunu bilsin. Ee, benim hastam hasta oldu, gizli saklı yaşayayım demek bence çok yanlış. Ee, bunu da eklemek istedim.
Evet. Evet.
Fırsat verdiğiniz için teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Evet.
Yani o yükün altına tek başına girmek e, bence çok da ağır bir yük. O yüzden hani bunu yüksek sesle söylediğiniz zaman e, onu da paylaşmış oluyorsunuz ve diğer insanlara da cesaret veriyorsunuz.
Evet.
Yani siz paylaşınca, siz annenizle orada e, ön saflarda yer alınca e, benzer şeyler hisseden, belki tedirgin olan, korkan, utanan e, insanlara da cesaret vermiş oluyorsunuz.
Evet. Evet.
O bence çok değerli gerçekten.
Benim annem o benim için koşar mısın yavrum diyen e, kadın. Hani benim annem
Biliyorum.
Aa!
Biliyorum, evet.
biliyorsunuz değil mi? Evet, o işte o benim annem. O da çok seviyor yani böyle <laughs> medyatik olmayı. <laughs> Evet.
Ama ne kadar güzel. Yani inanın farkındalık kısmı e, en az toplanan bağış kadar e, değerli e,
Evet. Evet.
Evet, evet.
Biz de böyle düşünüyoruz. Yani adım adım içindeki e, bütün projeler için.
Ve de aslında e, ne kadar görünür hale gelirse o kadar normalleşmiş oluyor bir şeyler.
Evet.
Değil mi? O da çok önemli yani.
Tabii ki.
Evet, böyle insanlar varlar ve aramızdalar ve ne kadar gösterirsek o kadar daha fazla e, çözüme ulaşma şansımız var.
Tabii, tabii, tabii.
Bir şeyleri kolaylaştırma şansımız var.
Tabii.
Her ne yapıyorsak onun için yapıyoruz aslında.
Tabii.
Peki var mı eklemek istedikleriniz?
Kesinlikle.
Evet, evet.
Eklemek istedikleriniz?
Ee, aslında e, bana soruyorsanız yok. Ben sizlere tekrar teşekkür etmek istiyorum.
İkinize de soruyorum. Biz teşekkür ederiz.
Sizler bizim için e, gerçekten çok değerlisiniz. E, sizin yapmış olduğunuz katkılar e, bizim için çok değerli. Sesimizi duyuruyor, duyuyorsunuz. Biz her ne kadar e, yine de sesimizi duyurmaya çalışıyorsak siz daha güçlüsünüz bunu da. O yüzden size teşekkür ediyoruz. Ee, yani böyle devam edin. Biz de size her zaman, ne zaman ihtiyaç, ihtiyaç duyarsanız bize, e, her zaman size e, sizinle sohbet etmeye veya her yapacağımız herhangi bir şey varsa razıyız, yaparız. E, bunu söylemek istiyorum en son olarak.
Çok teşekkürler.
Çok çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Ee, ben de belki, yani annenize çok sevgiler. Belki bir gün e, tanışma şansımız olur.
İnşallah.
Hadi gel oynayalım. Kaldırabilir miyiz?